Evet arkadaşlar, bugün spor videosu çekiyoruz. Spor baş spor yaptığınızda ilk bunu kaldırıyorsunuz böyle. Kasınız çıkıyor arkadaşlar.
Kaç kilo kaldırıyorsun?
İ, iki buçuk kilo kaldırıyorum arkadaşlar.
İki tanesi beş kilo yapar.
Hayır, dört kilo kaldırıyorum.
Evet, başka ne yapabiliyorsun?
Yumurta yiyin çok, kasları çiğ çiğ kırın bardağı öyle yapın. Çok güçlenirsiniz. Bir de çiğ çiğ et yiyin. O zaman
Kanalımıza abone olsunlar mı peki?
on bin kişi gel, on bin takipçi olursak beşin ikinci videoyu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar mekik çekeceğiz. Şimdi meme kası arkadaşlar. Buraları büyütüyorsunuz. Böyle gelin, yatın, kaldırın. Evet arkadaşlar, şimdi mekik çekeceğiz. Bakın buraya ayağınızı dayayın, eğilin, çıkın. Evet arkadaşlar, kuşum geldi. Mo kapalı maviye basın. Tarçın'ın videolarına bakın. Şimdi arkadaşlar baklava çalıştık değil mi? Şimdi de sırt çalışacağız.